Demek Memphis'e gitmek istiyorsun, öyle mi?
Kral Hazretleri izin verirlerse.
Gerçekten Yuzarsif'i çok özledik. Teps hakkında ona bir rapor verin. Ve önemli bir iş için buraya gelmesini söyleyin.
Çok önemli bir iş. Kral hazretlerinin kendilerini beklediğini söyleyin. Muhakkak Teps'e dönsün.
Emredersiniz.
Ona nasıl bir komplo kurduğumuzu bilmiyor.
Allah'ın peygamberine selam olsun.
Allah'ın selamı üzerine olsun. Teps'ten ne haberler getirdin?
Her şey yolunda. Efendim, kahinler size çok kızdı. Akhenaton ve Nefertiti sizi görmek için sabırsızlanıyorlar. Bir an önce Teps kentine dönmenizi istediler, sizi bekliyorlar.
Pekala. Mimisabu, sen önceden yola çık ve bizim de Teps'e doğru hareket ettiğimizi söyle.
Emredersiniz efendim.
Beni görmek istediklerine göre önemli bir şey olmalı.
Mimisabu?
Siz miydiniz?
Mimisabu. <laughs>
<laughs>
Memphis'te Yuzarsif'in yanında olman gerekmiyor muydu?
Evet.
Burada ne arıyorsun?
Yüzarsif'in Memphis'ten yola çıktığını Akhenaton Hazretlerine bildirmek için geldim. <laughs> Sen burada ne yapıyorsun?
Ben iskeleyi korumakla görevlendirildim burada.
Ha, sizi gördüğüme sevindim. Ama acelem var. Yüzarsif Hazretleri Teps kentine girecek. <laughs> Anlatacak çok şeyim var. Yine geleceğim.
Asker! Süratle Potifar'ın sarayına git. Hanımefendi Züleyha'yı bul. Ona beklediği kişinin bugün Teps kentine geleceğini söyle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.